Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Evet, muhterem kardeşlerim, Suyuti derslerimize devam ediyoruz. Mureb ve mebni kısımları konuşurken ismin mureb ve mebni oluşunu e, anlatırken genelde mureb olduğunu, mebni oluşu ise lişebehi minel hurufi mudni demiştik. Sonra isimlerin mebni oluşu daha e, azdır. Asıl olan isimlerde mureb oluşudur de, derken bu murebi iki kısımda değerlendirdik. Mureb olanın irab alametleri asıl olur ya da naip olur. Asıl olanları zaten konuşmuştuk. Naip olanlarda ise evvela Esma-i Sitte'yi mutelleyi görmüştük. Daha sonra tesniye, cemi müzekkeri salim ve elifta zaidi konuşmuştuk. Şimdi de gayrimunsarıfa geldik. Gayrimunsarıf bahsini inşallah konuşacağız. Bunlardan dikkat ederseniz mesela e, Ebuhu bu ismi ele alacak olursak Esma-i Sitte'den bu vav ile ref olur. E, neye niyabeten? Dammeye niyabeten. Yani harekeden naib olan şey nedir? Harftir. İşte e, tesniyede yine elif ya da ya'dır, harftir. Cem müzekkeri salimde yine ya ya da elif e, vav'dır. Elifta zaitte ise bu sefer işte ra'eytu müslimatin diyoruz. Öyle değil mi? Müslimatin. Bakın burada normalde müslimaten olması gereken müslimatin oldu. Yani kesra bu sefer. Yani hareke bu sefer harekeye naib oldu. Harf harekeye naib olmadı bunda. Aynı durum gayrimunsarıf için de geçerlidir. Gayrimunsarıfta da tıpkı elif ta zait cemilerde olduğu gibi hareke harekeden naiptir. Cae Ahmedu, ra'eytu Ahmede, merartu bi Ahmedi olmuyor. Bir Ahmedin de olmuyor. Bir Ahmede şeklinde onu konuşuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bu kesradır normalde ama niyabeten anil e, yani işte onun irabını yaparken e, meftuh olduğunu söylüyoruz ama niyabeten anil kesrati diyoruz. Fetha kesraya na, niyabeten gelmiştir. Mensubun bil fethati zahirati niyabeten anil kesrati. Değil mi? İşte, işte e, ne diyoruz? Merartu bi Ahmede mecrurun bil fethati diyoruz. Niyabeten anil kesrati. Bakın fetha ile mecrur oldu. Peki fetha ile mecrur nasıl olsun? Evet, fetha burada gayrimunsarıfta kesradan naib olarak gelir zaten. İfadeyi de böyle kuruyorduk. Evet, onun için ona tekrar vurgu yapmış olalım. Yani harekeden hareke naip oluyor bu son ikisinde. Hatırlarsanız Naip olarak kullandığımız buradaki kelimeler yedi taneydi diyecektik. Yedi tane kelimede niyabet söz konusuydu. Esma-i Sitte isim, tesniye isim, cem müzekkeri salim isim, elif ta zait isim ve son isim nedir burada? Gayrimunsarıftır. Gayrimunsarıf da isimdir. Bundan sonra gelecek iki kısım fiili muzari ve mutel fiiller. Bunlar fiillerle ilgilidir ee, diyoruz. Zaten son iki tanesi isimlerle alakalı değildir diye başta da söylemiştik. Peki. Ve curra bil fethati ma la yansarif ma lem yudaf ev yekü ba'de el radif. Bu şiiri konuşmadan önce şöyle kısaca e, bir şey burada izah edelim. Şimdi şiire dikkat ederseniz evvela bakın. Ve curra bil fethati ma la yansarif. Yani e, şöyle bir yani bir kaba bir e, tercüme verirseniz buraya, o tercüme şöyle olacak bakın. Şiir burada mı? Değil mi? Ve curra, evet. Ve curra bil fethati, feta ile cer yap. Ucrur demek aslında. Tamam mı? Fek hali. Ma la yansarif neyi? Gayrimunsarıfı cer yap. Ne ile cer yap? Feta ile. Doğru mu? Malem yudaf ne olmadığı müddetçe bunun naib faili kim? Gayrimunsarıf. Gayrimunsarıf izafe edilmediği müddetçe ve elif lamın peşine gelmediği müddetçe gayrimunsarıfı feta ile cer yap. Buradan şu sonuç çıkıyor. Yani gayrimunsarıf bir kelime eğer cer ol, e, izafe olmaz ya da elif lam almazsa bu hiçbir zaman kesre almaz. La yakbelül cerra ve tenvin diyoruz ya zaten. Şöyle bir sonuç çıkıyor mu buradan? Eğer gayrimunsarıf bir kelime izafe olur ya da elif lam alırsa gayrimunsarıflıktan çıkar dışarı. Munsarıf olur diye bir sonuç var mı burada? Yok. Biz ne diyoruz? Mesela dikkat edin şimdi. Diyelim ki Ahmet ya da Ahmer diyelim. Ya da mesacit. İşte birkaç örnek. Alemiyet ve veznu fiil var. İşte sıfat ve veznu fiil diyelim. İşte Osman falan yazabilirsiniz. Osman. İşte Yezid diyoruz. Mesacit tek illet. Şimdi gayrimunsarıfta şöyle bir durum var. İleride daha net konuşacağız ama burada musannifin ibaresinin zahirinde böyle bir durum olduğu için kısaca değinmiş olalım. Arkadaşlar bunun illeti iki tane. Hepsinin illeti iki tane bu hariç. Gayrimunsarıf kabul etmemiz için iki tane illete ihtiyaç var mıydı? Var. İşte alemiyet ve veznu fiil dedik mesela. Biz bunu bunun gayrimunsarıf olduğunu kabul ediyorsak artık Ahmet'in olmaz.
Ahmet'in olmaz. Peki tenvin kabul etmemesi demektir. Ne diyoruz? Ee, Et tenvinu ileride gelecek bu. Yine musannifin ifadesiyle huves sarfu. Tenvin sarftır. Tenvin sarftır. Yani sarf dediğimiz şey tenvinin kendisidir. O zaman şu yani munsarıf, munsarıf huvet tenvin demek aslında. Munsarıf bir kelime o tenvinin kendisidir. Yani yehuzu tenvine, tenvini alır. Gayrimunsarıf bir kelime la yakbelü tenvin. Değil mi? La yakbelü tenvin diyoruz. Gayrimunsarıf ise tenvin kabul etmez. Peki kesra kabul etmemesi ne ile alakalı? Gayrimunsarıf bir kelimenin kesra kabul etmemesi. Mesela bakın. Merartu, merartu diyelim. Bi Ahmede dedik. Bir Ahmedi olsa ne olurdu? Merartu bir Ahmede değil de bakın tenvin koymayalım. Sadece kesra koyalım buna. Merartu bi Ahmedi. Aslında bunu gayrimunsarıf alabilir. Gayrimunsarıf tenvin kabul etmeyen şeydir asıl itibariyle. Niye biz la yakbelül cerre ve tenvin diyoruz her zaman? Çünkü tek başına cer al, alan bir kelime olmaz. Böyle bir kelime olabilir mi? Sen hemen ne dersin? Şöyle mesela şunu düşün. Bir e, bir raculi diye bir kelime olur mu? Bir raculi. Ne dersiniz? Hata var. Ya da muzafun ileyh gelecek demek ki falan dersiniz. Henüz kelime tamamlanmamış dersiniz. Ya ya buna tenvin koyacaksın ya buna işte bir el kavm diye neyse bir muzafun ileyh koyacaksın ki kelimeyi e, yanlıştan kurtarasın. Muhatabın yanlış anlamasından muhatabı kurtarasın. Yoksa bir raculi herkes bu kelimeden şüphelenir. Ya böyle kelime mi olur der. Hani nerede bunun muzafun ileyhi? Ya da nerede bunun tenvini der. Onun için normalde gayrimusarrif bir kelime tenvin kabul etmez. Peki ceri niye söylüyoruz? Çünkü cerin olduğu her yerde mutlaka ne de olacak? Tenvin de olacak. Eğer izafetten hali ise. O zaman onun için biz diyoruz ki cer ve tenvini beraber söylüyoruz gayrimunsarif bir kelimede. O halde buradan şu sonuç çıkıyor. Bakın eğer biz bir kelimeye, biz bir kelimeye Ahmet gibi, Ahmer gibi, Osman, Yezid gibi gayrimunsarif illeti verdiysek, bu kelimeye daha sonra mesela örnek El Yezid dediysek, O zaman bu kelime acaba elif lam aldı diye munsarıfa döner mi dönmez mi? Problem bu. Tamam mı? Problem bu. Kimisi diyor ki hayır kardeşim, Yezid'in illetleri neydi? Veya El Ahmet. Daha üzerinde konuştuk ya. El Ahmet. E, biliyorsunuz bir e, alem isim elif lam alır mı almaz mı? İleride yine konuşacağız. Burada gelecek. Alemler de bazen köküne işaret için başka sebeplerden dolayı sırf zait olsun diye ne alabilir? Elif lam alabilir. Buradaki elif lamlar mevsul manasında olan olsun, zait olsun, muarrife olsun, yani harfu tarif olan olsun, hiç fark etmez. Hepsi eşittir bunlara. Öyle bir ayrıma gitmiyoruz. Zaten şarihler işaret etmiş. El Ahmet'in elif lamdan soyutlanmış olarak düşünün. Gayrimusarrif illetleri nelerdi Ahmet'inki? Alemiyet ve vezni fiil. El Ahmet dediğimiz zaman alemiyet ve vezni fiil bunda yine var. Ya da hani elif lam isim özellikleridir. Dolayısıyla vezni fiil gitmiştir de diyebilirsiniz. Ahmediküm dediğinizde burada da gerçi aynı itiraz yapılıyor. E, izafet bunu isme yaklaştırmıştır. Vezni fiili götürmüştür gibi diyor ama sonuçta ne diyoruz bakın biz izafe yaptık ya da elif lam koyduk. Bunlarda yine o iki illet var. Vezni fiil ve alemiyet gibi yorumluyorlar. Her ne kadar bu izafet de olsa, elif lam da alsa gayrimunsarıf olmaktan çıkmaz. Bunlar yine gayrimunsarıftır. Bunlar yine gayrimunsarıftır. Niye? Bakın El Ahmedu tenvin alma imkanı var mı bunun? Merartu bil Ahmedi kesra bile yapsan tenvin imkanı kalmıyor. Bakın biz zaten ne demiştik? Gayrimunsarıf bir kelime tenvin almaz demiştik. Bak almıyor. Gayrimunsarıf bir kelime tenvin almadı. Peki burada tenvin alabilir mi? Ahmedun küm falan olur mu? Ahmeduküm, Ahmedeküm, Ahmediküm. Bakın yine tenvin alamadı. Diyor bazıları. Bu görüşü biz Musannif'in şu ifadesinden, ifadesinin zahirinden çıkarıyoruz. Kesin bunu savunuyor diyemiyoruz. Ama Şerh-ü Teshil'e baktığınızda orada bunu biraz daha açık söylüyor. Ama İbn Hacib'in e, metnine yazdığı nüketinde ise tam tersini söylüyor. Bir illet, iki illet kaldıysa diye, yani bir illet kal, varsa, kaldıysa onda o zaman munsarıf olmuştur diye söylüyor. Burada da Ahmediküm'da izafe edildiyse alemiyet gitmiştir ki izafe ediyoruz diye yorumluyorlar. Katrun Neda'da bunu yorumlamıştık hatırlarsanız. Değil mi? O hatta o şeyi söylemiştik burada. Ra'aytul Velid ibne Yezid Velid ibnel Yezidi mübareken şediden bi abail hilafeti kahiluhu.
Bu şiiri yine konuşurken demişti ki, keşke demişti şu örnekleri verseler muarızlar. Yani e, alemin eliflam almasını değil de kendisinde alemiyet özelliği olmayan ahmer gibi kelimelerin eliflam alması üzerinden konuşsaydı bunu. Çünkü el ahmar ifadesinin diyelim eliflam alsa el ahmer demiş olsan burada, burada. Peki bunda sıfat özelliği var mı? Var. Peki bunda e, işte vezn-i fiil özelliği var mı? Var. Elif, alemin eliflam almasından ziyade sıfatın elif alması daha yaygındır. Örnekleri bunlar üzerine verse daha uygun olur diye de yorumlamıştı. Yani burada bu görüşleri hepsini anlatmıyor tabii. Musannifin ibaresinin zahirinde bu var. Onun için kısaca biz burada girmek durumunda kaldık. Normalde e, o bazı şarihler diyor ki cumhurun görüşü, Kavlul Ekserin diyor, Fethu Vahibil Atiye var ya, tanıtmıştık o kitabı. Orada çoğunluğun görüşü gayrimunsarif kelime elif lam da alsa, izafe de edilse gayrimunsarif üzere kalmasıdır diyor. Çoğunluğun görüşü diye söylüyor bunu. Ama halbuki çoğunluğun görüşünün o olması değil, çoğunluğunun görüşü kendisinden bir illet zahir oluyor mu olmuyor mu ona göre ne yapmasıdır? Onun gayrimunsarif olup olmaması söz konusudur. Buna bakmak lazım diyoruz efendim. Tamam. Ve curra bil fethati ma la yansarif. Gayrimunsarif bir kelime fetha ile cer yapılır. Yap. Ve malem yudaf, ama gayrimunsarif izafe edilmediği müddetçe. Ve bir de ev yekü lem yekü, yani malem yekü bade el radif. Elif'in peşine eliften sonra gelmediği halde. Buradaki radif nedir? Radif orada e, şeydir. E, haldir değil mi? Haldir diyoruz. E, gelmediği halde böyle olursa, yani peşinden onu takip etmediği halde olduğu zaman diyoruz. E, o halde demek ki buradan şu çıkmıyor. Elif lam alan ya da izafe e, terkibinde e, olan kelimeler gayrimunsarif olmaktan munsarıfa dönmüştür diye bir mana yok burada. Onun için Suyuti ve zahiru ibaratil musannifi ennehu bakin ala men'i sarfihi mutlakan diyor. Mutlak olarak böyle diyor zaten bazıları. İbn Malik'in teshilinden bu anlaşılıyor. Burada da nispeten anlaşılıyor. Yani ne demek istiyormuş? Bir kelime elif lam almak ya da izafe olmakla gayrimunsarif olmaktan çıkmaz. O hep gayrimunsarıftır. Bir kelime elif lam aldı diye sen ona munsarıftır, munsarıfa döndü diyemezsin diyor. Ama sonraki gelen grup Sayrafi gibi, e, Müberrit gibi ve onlara tabi olan bir grup da olduğu gibi onlar diyor ki hayır kardeşim, bunlar artık munsarıfa dönmüştür. Tamam mı?
Bu bizim naip olarak e, irabını konuştuğumuz isimlerin sonuncusuydu. Sonrasında e, muzari ve mutel e, fiili göreceğiz inşallah. Bunu okuyalım bakalım. Peki. Ve curra bil fethati ma la yansarif. Oku bakalım Selman. Bir daha. Ve curra bil fethati.
Ve curra bil fethati ma la yansarif gayrimunsarifi fetha ile ceret ve seyti fi babihi gayrimunsarif babında bu gelecek. Madame
Yani burada özel gayrimunsarif diye daha ileride, çok ileride yani. Gayrimunsarifin zaten babını özel göreceğiz. Yani burada sadece şu anda irab alametini konuşuyoruz. Aynı şey Katun Eda'da da vardı. Gayrimunsarif'i çok detaylı göreceğiz zaten burada. Evet, onun için öyle söyledi. Tamam.
Madame lem yudaf ev yeku ba'de elil ma'rifeti evil mevsuleti evil zaideti ev ba'de em. Bu gayrimunsarif izafe edilmediği müddetçe veya elif lam elif lamın peşine gelmediği müddetçe, bu elif lam ister mevsule olsun ister zaide olsun veya emden sonra gelmediği müddetçe e, gayrimunsarifi fethayla ceret.
Evet. Evet, buradaki eliflamları yani marife midir acaba? Muarrife olan eliflam mıdır? Zaid olan eliflam mıdır? Mevsul müdür? Buna girmeye gerek yok diyor. Eliflam gördüysen bir kelimede bu ne olursa olsun e, o kelimenin cer kabul edebileceğini artık gösteriyor. Cer artık alabilir. Onu gösteriyor. Evet.
Bu radif haldir dedik hocam. Elif lamın peşine gelmediği halde yani.
Evet. Bade em, emi niye söyledi? Elif lam gibi em de kullanılırdı. Himyer lügatında değil mi? Leyse minem birrim siyamum fim sefer. Orada demiştik bunu. Peki. Tamam. Radif o hal dedik ona. Fein kâne curre bil kesreti, eğer kesre ile e, cer yapılırsa, evet.
Nahvu merartu bi ahmedikum ve entum akifune fil mesacidi kel a'ma vel asammi. Burada da işte mesela örnek veriyorum fil mesacid örneğinde elif lamdan dolayı e, cer ceri almış. Kel a'ma vel asammi'de de vel asammi'deki elif lamdan dolayı ceri almış.
Ha, fein kâne curre bil kesret değil mi? Yani cevap ne geldi orada cevabı? Fein kâne eğer böyle olursa curre bil kesreti. Yani bunlar gelirse kesra ile cer olur. Doğru mu? Yani fein kâne e, kânenin ismi orada e, mahzuf. E, curre inin cevabı alıyoruz. Tamam. Peki. Ya demek ki örneklerini verdi zaten. Merartu bi Ahmedüküm olursa dedik. Ne olursa? İzafet ya da eliflam olursa. Bakın izafet geldi burada. Demek ki artık cer alabilir. Curre cerrale. Sen cerra yap yani. Cer yap demektir. Ve entum akifune fil mesacid, eliflam almış. Mesacid tek bir illetti, iki illet yerine kaim. Ee, kel ama vel asam bu nedir?
Ha, bu da elif lam'dır ama bakın buradaki elif lam sıfatın başına geldiği için bunu e, ellezi huve asammu gibi e, şey yapıyoruz. Değil mi? E, vellezi huve ama gibi buradaki elif lam mevsul olan elif lam'dır diyoruz. Efendim fil mesacitteki elif lam marife olan elif lam'dır. El Ahmet'teki elif lam zait olan elif lam'dır diyebiliriz. Peki e, Yezid'de bu var zaten. Devam et bakalım.
Ra'eytül Velid ibn Yezid'i mübareken, e, yani Velid ibn Yezid'i mübarek olarak gördüm. Cediran bi a'ba'il hilafeti kahilu. Yani omuzları üstünde böyle hilafet sorumluluklarını omuzlanmış halde onu mübarek bir halde gördüm.
Evet. Peki Velid İbni Yezid İbni Abdülmelik İbni Mervan, değil mi? Emevi devletinin halifelerinden e, onu öven bir şiir. Yani Yezid, e, Yezid mübarek bir adam. Ben Yezid'i mübarek bir adam olarak gördüm. E, tabi böyle deyince mübareki hal yapmış oluyoruz. Değil mi? Hakikaten gördüm manası çıkar o zaman. Yani efali kalbiye değil. Kalbiye olsaydı onu böyle bir adam olarak bildim. Alime manasını verirdik. Onu da veriyorlar. O da olur. Yani onu da verebiliriz. Fakat burada mübareken eğer hal alırsak, cediranı da eğer o halin sıfatı yaparsak, kendisi sıfat olur. Mübareken de hal olursa o zaman raytu bir mef'ul almış oldu. E zaten ba, e, basariyedir bu. Kalbiye değil. Ne olacak? Bir mef'ul alacak. Kalbiye olsaydı iki mef'ul alırdı. Yani Velid'i gördüm, mübarek bir adam olarak gördüm onu. Yani işte sokakta geçiyordu gördüm. Absartu manasında. Absartu. Tamam mı? Alimtu değil. Cediran bi abail hilafeti. Bu aba, ahma farklı şeyler var burada. Ee, şiir e, rivayetleri var. Yani hilafetin yükünü omuzları çekmeye layık olarak gördüm onu. Omuzları ya da şediden diye vermişler onu bazıları. Şediden yani e, hilafetin yüküyle omuzları böyle e, sağlamlaşmış olarak mübarek bir adam olarak gördüm diye mana verebiliriz. Tamam mı? Ama rayetü alime manasında alanlar da var. Bunlar için nereye bakıyorduk bu şiirler için? Tabi İbn Akil'de varsa orada güzelce bulursunuz. Yani Muhittin Abdülhamit bunları hep şey yapıyor. Ee, ama genel olarak bu şiirleri kim toplamıştı? Ayni Makasidun Nahviyesinde toplamıştı. Ayni Makasidun Nahviyesinde toplamıştı. Orada onun dönemine kadar Elfiye üzerine yazılan işte sekiz yüz yani Hicri dokuzuncu asırda şey Ayni dokuzuncu asra kadar bu şeye yazılmış olan şerhlerin e, içinde geçen bütün şiirleri ne yapıyor orada? Açıklıyor. Şiirlerin öncesini getiriyor, sonrasını getiriyor, şerh ediyor, kimi zaman mana veriyor, iraplıyor. Bazen manayı vermiyor ama iraplıyor. Tamam mı? Makasidun Naviye üç cilt olarak matbuydu o. Peki var mı burada sorusu olan? E, şahidi nedir bu şiirin Selman? Bu şiirin şahidi?
Hocam burada El Yezid'de elif lam almış ya.
Ha, güzel. El Yezid eliflam almıştır. Zait bir eliflamın da örneğidir El Yezid diyoruz efendim. Peki eliflam alması burada neyi gösterdi bize? Artık cer alabilir. Peki munsarıf, gayrimunsarıftan munsarıfa dönmüştür diyebilir miyiz? O hususta ihtilaf var. Şimdi onu konuşuyoruz. Yani El Yezid ya da El Ahmet munsarıf mıdır, gayrimunsarıf mıdır diye sorduklarında size ne diyeceksiniz? Onu konuşuyor. Tamam mı? Yani bu hususta ihtilafın olduğunu en azından bilelim. Bugüne kadar bunlara çok fazla girmedik ama Katrun Neda'da bu şiirle beraber kısaca ben değinmiştim bunlara. Ee, ama Suyuti'de gelecek diye de söylemiştik. Peki devam. Oku Ömer.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve zahiru ibaretil musannifi ennehu hineizin baqin ala men'i sarfihi mutlaqan. E, işte musannif rahimehullah'ın e, ibaresinin zahirinden anlaşıldığı üzere burada elif lam alsa bile gayrimunsarif olan bir kelime mutlak olarak e, gayrimunsariflik üzere kalır yani.
Evet, bunu ondan illet gitsin gitmesin bu e, önemli değildir.
Değişmez.
Yani şöyle düşünme, düşünmeye gerek yok demek istiyor. Şöyle düşünmeye gerek yok. Ahmet ifadesi elif lam aldı diye onun alemiyeti gitti kardeşim. Alemiyeti de gittiyse o zaman munsarıfa döndü falan düşünmeye gerek yok. Gayrimunsarıf mıydı bu? Elif lam aldı, izafe aldı fark etmez. Bu ikisini aldıysa bile gayrimunsarıftır. Munsarıf değildir. Dönmez munsarıfa diyor. Evet. Devam.
Ve bihi sarraha fi şerh't teshili ve zehebe sirafiyyu vel müberridu ve cemaatun. Ha, burası başka. E, ve bihi sarraha fi şerh't teshili. Şerh-i teshilde e, bunu e, açıkça beyan etti yani gayrimunsarifliği bozulmaz.
Yani diğer cildini bulamadım ben ama birinci cildinde bu kısımda tam da irab alameti olarak gayrimunsarıfı getirdiği yerde özellikle bunu tasrih etmemiş. Yine aynı şekilde böyle bir ibaresinin zahirinden anlaşılıyor. Ama gayrimunsarıf bahsindedir muhtemelen bu. Ben onu bulamadım ee, orada. Yani kitabın ikinci cildini bulamadım. Ee, ama orada tasrih ediyor muhtemelen. Çünkü burada da zaten İkinci ciltte gayrimunsarif bahsini biz işlerken orada et-tenvinu huve sarfu diye söyleyecek zaten. Ya da es-sarfu huve tenvinu diye meseleyi açıklayacak. Tenvinle sarf aynı şeydir diyecek. Onun için biz hatırlarsanız yine geçmişti. Cevarin mesela. Cevarin. Oradaki tenvin ne tenviniydi? O evaz tenviniydi. Neyden? Harften. İşte küllün. Oradaki tenvin neydi? Külluhum, humdan. Yani kelimeden diyorduk hatırlarsanız. Dolayısıyla tenvin buradaki cevarin tenvini, tenvini sarf değil ki. Tenvini temekkün değil ki. Gayrimunsarif kelime cevarinde almasın diyelim. Normalde cevarinin aslı neydi? Cevariyu. Ha şimdi almaz. Bakın cevariyun diyemezsiniz artık. Mesacidu oldu. Ama ya'ya hasfedip de bir tenvin geliyorsa oradaki tenvin. Ya niye aldı bu gayrimunsarıftı cevariyu? Hayır. Artık o tenvin gayrimunsarıfla ilgili olan ya da munsarıfla ilgili olan tenvin değildir. Bu tenvin tenvini vazdır. Tamam? Bunu da söylemiştik. Seyrafi, Müberrit ve onlara tabi olan bir grup ne dediler? Onlar dediler ki hayır, eliflam ve izafet alırsa mutlak olarak munsarıfa döner bir kelime dediler onlar. Evet. Vaktaran Nazım.
واختار الناظم في نكته على مقدمة ابن حاجب ابن الحاجب أنه إن زالت منه علة فمنصرف. İşte e, Nazım yani e,
Evet, yani İbn Malik.
İbn Malik e, o nüketinde e, şöyle buyurmuş.
İbn Malik evet.
Yani eğer ki ondan bir illet e, zail olursa o zaman munsarif olur. Ve in bakiyetil illetani fela, eğer ki iki illet de baki olursa o zaman e, munsarif olmaz. Gayrimunsariftir yine. Ve meşa aleyhi İbnül Habbazi ve seyyidü Ruknuddini.
Evet, şimdi arkadaşlar yani o zaman şöyle bir soru sorarak bu meseleyi belki daha iyi anlarız. Bir kelime ne zaman munsarıfa döner? O musannifin ibaresinde yok. Bir kelime ne zaman munsarife döner? Hiç dönmez. Birinci görüşe göre izafe ve eliflam alsa bile dönmez. Tamam mı? Ee, ikincisi döner. İzafe ve eliflam olduysa, böyle bir şey tahakkuk ettiyse. Üçüncüsü izafe ve eliflamla alakalı değildir. Bunlar geldiğinde illet zail oluyorsa munsarıfa döner. Mesela diyorlar ki Ahmet kelimesi el Ahmet olunca alemiyet özelliği gitmiştir. O zaman döndü. Mesela el mesacit Elif lam geldiğinde geldiği zaman bundan bir e, özellik gidiyor mu? Gitmiyor. O zaman bu hala munsarıftır. Gayrimunsarıftır. El Ahmet'te elif lam Ahmet'ten alemiyeti götürüyor. Tamam. O zaman munsarıfa döner. Bu üçüncü görüş. Ama el mesacitten götürmüyor. O zaman bu munsarıfa dönmez gibi bir mana çıkıyor. Üçüncü görüş genel kabul edilen görüştür demek lazım. Ama şarilerden bazıları birinci görüşü esas alarak diyorlar ki cumhurun görüşü budur. Tamam. Birinci görüş neydi? Hiçbir şekilde elif, lam ve izafetle bir kelime munsarıfa dönmez. Gayrimunsarıfsa gayrimunsarıf üzere mutlak olarak baki kalır. Peki burası böyle. Diğer bir mesele fiili muzari. Tamam mı? Fiili muzari ee, diyoruz. Burada kalalım mı? Bugün burada kalalım. Gayrimunsarıf sadece olsun. Yarın ee, şey yapalım. Başlığa kadar bitirelim. Olur mu? E, fiili muzariyi yani efali hamseyi ve mutel olan e, fiili muzariyi yarın e, konuşalım ve başlığa kadar yani nekira ve marifeye kadar gelmiş olalım. İnşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfurullah ve etûbü ileyh.